Hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle farklı bir arka planla karşınızdayım. Aslında şu an ada mutfağının üzerindeyim. Yani salonda çekiyorum. Arka planı salona aldım. Şuraya sandalyelerimi ayırmak zorunda kaldım. Mutfağın önüne geçtim. Karşıma da hemen şöyle göstereceğim. Aynamı aldım. Hemen sizin yanınıza koydum. Bugün makyaj yapacağız. Bu arada burayı çok sevdim. Yani ben çok rahat ettim. Çünkü masa var önümde kocaman. Burada böyle fırçalarım var. Malzemelerim, her şeyim yanımda. O yüzden benim için çok rahat oldu. Bu arka planı severseniz, yani çok sevilecek değil gibi değil, farkındayım. Birazcık şöyle ışık falan yansıttım, hani bir farklılık olsun diye. Ama ben gerçekten rahat ettim. Böyle bilmiyorum, umarım seversiniz. Bugün aslında hiçbir şey yapmadım. Yani saatlerimiz şu anda akşam 5'e geliyor. Ya da böyle ürünlerimi aldım. Bugün şöyle küçük küçük ürünlerim vardı birikmiş. Bunları kullanayım dedim. Bir de L'Oreal'in bu Glotion'ını aldım. L'Oreal'in bu yeni kaş jelini aldım. Bu Brow Lamination isimli ürünlerle birlikte şöyle bir güzelce bir böyle makyaj yapalım istedim. Çok canım çekti. Birazcık da sohbet edelim istedim tabii. Yani birazcık makyaj, birazcık sohbet, dedikodu karışık olacak. Bunun fırçasına bayıldım arkadaşlar. Şöyle bu arada kaşlarım çıktı. Fakat aldırmaya gideceğim diye hiç ellemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Kalküllerim ama. O kadar hiçbir şey yapasım yoktu ki. Sonra baktım YouTube'dan bildirim geliyor, tamam mı? Bitenler videoma yaptığınız yorumlar falan geliyor işte. Sevmişsiniz. Kalk dedim, YouTube videosu çek. Bu arada çok mu parlıyorum? Bugün dışarıda işlerim vardı ama hiç makyaj yapasım olmadığı için makyajsız çıktım dışarı. Çoğu zaman makyajsız çıkıyorum zaten. Sıkıntılı biri değilim yani, zannetmeyin makyaj videoları yapıyorum diye deli gibi makyaj yaptığımı düşünmeyin. Böyle bir kuruluk yok. Şunu sürsem Kiko'nun. Bu da çok beyaz yapıyor ya. Dudağım zaten mor beyaz arası, şu an yok oldum ama. Sephora'nın balmını sürüyorum. Ben bu link muhabbetini bir türlü aşamadık. Burada şöyle bir açıklama getireceğim. Kullandığım bazı ürünler Sephora'dan olduğu için linki zaten olmuyor. O açıklamalar kısmı, videonun altına yazılan ürünler falan, onlar inanılmaz vakit alıyor gerçekten ve hani ona vakit bulamıyorum. Bulamıyorum değil yani, onu yapmak istemiyorum gerçekten. Onun yerine videoda söylemek daha hoşuma gidiyor benim. Sephora Collection'a 02 numaralı balmı. Charlotte Tilbury'nin kremi var. Böyle bir alışverişimde vermişlerdi. Şimdi onu uygulayacağım bir. Bir de işte görüyorum işte yok şu YouTuber işte her şeyi yazıyor, işte sen niye yazmıyorsun? Bulduğum vakti de video çekmeye harcadığımdan Olayı olmuyor. Söylediğiniz isimlerin çoğu bunu direkt iş olarak yapıyor. Hani ben de iş olarak yapıyorum ama benim ekstra bir tane daha işim var. Onu unutuyorsunuz. Benim yani burası şu an böyle şey, ek iş gibi düşünebilirsiniz. O yüzden hani bir de üstüne ev ekleniyor. Yemek yap, evi topla bilmem ne. Sonuçta benim evde sorumluluklarım var yani. <laughs> O yüzden bilmeyenler için evliyim. Çocuğum yok. O yüzden de onu unutarak konuştuğunuzu düşünüyorum ve bana bir tık böyle yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Ama videolarda söylemeye çalışıyorum. Hatta yorum olarak sorduğunuzda da cevap veriyorum. Açıklamalarda link olmuyor bazen. Vaktim olduğunda da zaten girip eski de olsa ekliyorum. Glotion'ın, L'Oreal'in Glotion'ını aldım. Lumi Glotion 901 numarasını aldım. Ben en açık rengini aldım. Çünkü bence bu tarz şeylerin en açık rengi çok daha güzel parlıyor. Gerçi şu an bir şey diyeceğim. Magic Cream yani öyle bir parlattı ki buna gerek var mıydı? <laughs> Bilmiyorum. Parlayasım geldi. Yani bana şey diyor arkadaşlarım, ya sen YouTube niye yapıyorsun? <laughs> Hani neden? Bu arada Alix Avey'nin Matte Foundation 101 numaralı. Şöyle bir fondöteni vardı ama aşırı açık geldi. Bir tane daha var. Perfect Touch Anti-Aging fondöteni bu da. Bunun numarası neymiş? Numarası yazmıyor arkadaşlar. Bir de bunun rengine bakayım. Ürün deneyelim istedim de. Ay her yere boca ettim. Aferin bana, bakar mısınız halime? O zaman bu ikisini biraz karıştırayım. Biri koyu, biri açık gibi. Böyle elimde uygulamış olayım. Alix Avey'nin hem mat fondötenini hem de anti-aging fondötenini denemiş oluruz. Yani Mix Up'ın P759 şöyle bir fondöten fırçası var. Buna ürünümü alıyorum ve sonra uygulamaya başlıyorum derken bir tık açık. Hala koyusundan alalım. Koyulaştıracağım. Elimin temiz kısmında bu şekilde azaltıp yediriyorum. Çok fondöten uygulamış olmayayım diye. Boğazlı giydim. Açık da olsa çok fark etmez. Bronzerla onu hallederiz. Arkadaşlarım diyor ki ya sen YouTube'u niye yapıyorsun ki? Zaten kimse izlemiyor <laughs> falan. Yani burada evet gerçekten çok 2-3 kişi var böyle bekleyen, işte vlog veya video gelmediğinde bana yazan, Instagram'dan beni bulan, işte ya da Instagram'dan gelip ya merhaba ben seni YouTube'dan takip ediyorum ve buradan da takip etmeye başladım diyen gerçekten hani bir elin 10 parmağını geçmez. Onlara da çok teşekkür <laughs> ediyorum beni izlediği için. Ama ben tamamen burayı açıkçası kendim için çekiyorum galiba, onu fark ettim. Yani bana çok iyi geliyor YouTube'da olmak, YouTube videoları da böyle Kendimi anlatmak, konuşmak falan. Aşırı iyi geliyor yani, hani tek sebebi o bence. Merak edenler için öyle herhangi bir kazancım yok. Öyle yani, burada olmayı seviyorum. Ve o birkaç kişi olduğu sürece de devam edeceğim gibi duruyor. Kiko'nun Sculpting Touch Creamy Stick kontürlerinden 201 numarayı kullanıyorum. Kontür yapacağım. Bunu bana Kiko PR gönderdi. Bir tık açık geliyor. O yüzden biraz bol sürüyorum. 201 açık bir ton. Hani ben kendim gidip alsam 201 almazdım. Söyleyeyim, hafif yapıyor. Hani makyajı hafifleştirmeyi sağlıyor. O yüzden aslında sevdiğim gibi de bakın şimdi. Hem bir de o kadar hızlı dağılıyor ki. Bakın dağıldı şu an. <laughs> 201 çok küllü falan değil. Flormar'ın kullandığım 03 numarası bundan daha küllü. Aklınızda olsun ama Kiko'nun da küllü tonu var. Ama o 201 değil. Başka bir ton. Ona da bakarsınız. Flormar'ın bu Stay Perfect serisinin ambalajı değişmiş. Buna çok sevindim. Çünkü biliyorsunuz ambalajda bir sıkıntı yaşıyorduk. Oksitleniyordu. Artık bu şekilde olduğu için oksitlenme yaşamıyorsunuz. Bunu çok seviyorum. Çok severek kullandım. Bitirdim. 003 rengini bitirdim. Sonra oradaki çalışan bana 004 rengini verdi. Yani bunu verdi. Bu da bana bir tık pembe alt tonlu gibi geldi. Ama bana da öyle gelmiş olabilir. Şöyle bir dağıtıp bakacağım şimdi. Onun dışında ben bunun kapatıcılığını falan çok seviyorum. Gün boyu da böyle silinip giden concealer'lardan değil. Bir tık daha şöyle yakına aldım sizi. Net bir şekilde görün diye. Bu arada şimdi bu videodan sonra parfüm videosu çekeceğim. Bu arada şu pembeyle de şuralardan geçeceğim aydınlatsın diye. Maybelline'in Eraser'larından 05 numarası bitirdim gördüğünüz gibi. Bir tane daha var. Açılmamış. Ben YouTube'da böyle uzun uzun anlata anlata yapacağım. Bugün bordo ruj süreceğim. Bugün böyle benim için bordo ruj günü, öyle hissediyorum. Abartmayacağız. Sadece MAC'in bu Cinderella paleti var. Bu koleksiyon ürünü diye hatırlıyorum. Bildiğiniz Cinderella. Bakın bir MAC'te hala satılıyordu diye hatırlıyorum. En açık rengiyle bir göz kapağımdan hani pudra geçiyormuş gibi şu iki renkten geçiyorum. Benim için aslında rujun falan mevsimi yok ama yazın da sürünce bordoyu böyle bir olmuyor. Koyu kahve bile sürünce hani böyle bir şey oluyorsunuz yani. Ay ne kadar ağır ağır falan hissi oluyor ya, o his olmasın diye süremiyorum. Kaküllerim de uzadı bu arada ya. Benim saçım o kadar hızlı uzuyor ki bu aralar.
Anlamadım yani. Saçlarım da uzadı bayağı. Şimdi pudramıza geçelim. Charlotte'unkini getirmişim yanımda. Şu minik olan. Aslında göz altında bunu aşırı sevmiyorum. Çünkü bence bu tamamen şey pudrası denir ona. Gözenekler için güzel bir pudra. Onun dışında hani çok bayıldığım bir pudra değil. Bu arada mesela burası kirli ya. Şunu şöyle yapıyorum ve temiz olan tarafını kullanıyorum. Aklınızda olsun. Bugün de fırça yıkama günü olacak gece. Belli ki. Şimdi azıcık daha alacağım ve highlighter gibi uygulayacağım şurama. Böyle parmaklarınızla pıt pıt yaptığınızda makyajı da oynatmıyor. Haberiniz olsun. Çok minicik kapağındakileri alıyorum. Ya bu ara bir garip hissediyorum. Sektörle ilgili böyle markaları anlayamıyorum. Belki çok yolun başında olduğum için böyle hissediyorum ama bence yolun sonunda da olup da böyle hisseden insanlar var. Benimle ilgili değil. Bu arada Anastasia'nın şu Crush Lip Velvet. Bunu kullanacağım. Bunu allık olarak çok çok beğendim. Yani şunun renk tonuna bakın. Resmen bu ara bunu hani ruj olarak değil allık olarak uyguluyorum. Aşırı güzel duruyor. Bakın şimdi. Gerçi kamerada burada durduğu kadar çok durmuyor ama olsun, yine de bence anladınız. Bilmiyorum yani hem sektördeki işte influencerlar hem markalar çok garip yani. Onları anlamak o kadar garip ki. İçerik üretmek isteyen insanlar için aslında bunu söylüyorum. Yani böyle dışarıdan çok tatlı gözüken, işte arkadaş canlısı bir kız, işte bazen yorumlarınızı görüyorum mesela, bana da geliyor bazen işte keşke arkadaş olsaydık falan filan. Anlıyorum sizi. Bu arada Nars'ın Climax olması gerekiyor. Arkadaş olmak isterdim seninle falan filan. Yani o tarz insanlarla hani Instagram'da çok cana yakın, çok tatlı gözüken insanlarla karşılaştığım zaman, ilk zamanlardan bahsediyorum tabii, şimdi biraz ne denir? Ama ilk zamanlar şeydim ben böyle, ay herkesin yanına gitmek istiyorum, ay ben seni takip ediyorum işte çok tatlısın falan diye böyle hani Ezgi Mola gibi <laughs> oluyordum. Tamamen hani tanışma isteği, hani ben seni izliyordum ve şimdi karşılaştık. Birkaç kişiyle o tarz karşılaşmamda fark ettim. Bu arada bu maskara çok böyle siyah siyah eyeliner çekmişim gibi yaptı. Bazıları yani nasıl söyleyeyim size Instagram'da ya tabii ki insanlar böyle dışarıda böyle gezmiyor. Okey. Soğuk Mizaçlı da olabilir. Buna da okeyim. Ama Instagram'daki haliyle gerçek hayattaki hali o kadar farklı ki. Hani bu artık bence dolandırıcılığa falan girmeli yani. Çok şaşırıyorum ve öyle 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 derken artık şey haline geldim ben de bu. Hiç kimsenin yanına gitmek istemiyorum. Mesela çok tanıdığım, aslında çok severek takip ettiğim, sürekli de davetlerde denk geldiğim insanları görüyorum. Böyle aşırı hayal kırıklığına uğratan insanlar oldu. Herkes grup grup bu arada ya. Benim de arkadaşlarım var ve hani artık böyle davetlere gittiğim zaman onların dışına çok çıkmıyorum. Onlarla konuşuyoruz, onlarla sohbet ediyoruz falan filan. Ama bilmiyorum ya, bu durumlar beni aşırı itmeye başladı. Şu an hiçbir davete katılasım gelmiyor. Çok yapay geliyor. Bu arada yani benim için de öyle düşünen belki vardır, bilmiyorum. Bunlar tamamen benim fikirlerim yani. Beni sevmeyen de olabilir, benden hoşlanmayan da olabilir. Bunlar çok normal şeyler. Sadece şeye şok oluyorum işte, dediğim gibi hani bu arada chill yapıyorum. Bu da bitmedi yani. <laughs> Revolution Pro'nun Goddess Glow Medium rengi bendeki. Zaten gerçi satılmıyor diye biliyorum. Bayağı stoklarını zaten zor kovalamıştım ben bunun. Kontür olarak değil, chill yapmak için kullanıyorum ben bunu. Ben de belki dışarıdan öyle duruyorumdur ki zaten ben tanımadığım insanlara karşı da böyle duran bir değilim. Tanıdıktan sonra hani bir iki ne bileyim selamlaştıktan sonra falan çok tatlıyımdır yani. Sevdiysem benden tatlısı yoktur. Olduğum gibi davranırım. Çok garip insanlar var. Alışmakta hala zorlanıyorum. Resmen 1,5 yıl oldu. Ben çok arkadaş canlısıyımdır bu arada. Yani çok severim arkadaş edinmeyi. Kendime uygun gördüğüm birileri varsa. Burada şu Alix Avie'nin hem makyaj öncesi hem makyaj sonrası spreyini sıkacağım. Sabitlensin cildim. Bunun tek sorunu biraz fıs fısı böyle öyle fıslatıyor. Ama onun dışında makyaj tutuculuğunu falan beğeniyorum. Ya da bu son verdiği glow etkiyi. Aynama yakına aldım. Bu arada bu Make Up For Ever'ın Endless Cacao isimli dudak kalemi Sephora'da satılıyor. Böyle çok bastırdığınızda aşırı koyu bir renk ama yani çok güzel. Hani ben bunun kadar güzel bir ton görmedim ama açık tonluysanız bence size koyu olur. Yani sizin kaleminiz değil bu. Daha buğday ve esmerlerin kalemi gibi. MAC'in bir rujunu bitirdim ben. O da Sin isimli bu ruju. Ya bitirmedim bu arada. Hala minik var ama az önce onu aradım bulamadım. Bunu da MAC PR olarak göndermişti. Maximal diye. Bu yeni çıkan, yenilenen serisinden. Yine Sin isimli ruj. Bende zaten var. Çok da severek sürüyorum. Yani kahve alt tonlu bir bordo. Çok güzel rengi var. Ama öyle sürüyorum.
Bakar mısınız şuna? Ben bunu kırmızıdan daha çok seviyorum ya. Kesinlikle. Bu bana biraz akrep burcu ruju gibi geliyor. <laughs> Öyle hissediyorum. Akrepler sever böyle renkleri. Bu kalemle de aşırı güzel oldu bence. Diyecektim biraz ama bence şu an okey gibi. Allık eklemeyeceğim. Sadece bir kat daha maskara süreceğim. Sephora'nın şu çok üzücü Outrageous Curl maskarası var. Bu satıştan kaldırıldı. Neden kaldırıldı bilmiyorum. Çünkü bunu ne zaman sürsem illaki biri yazıyor nereden aldın diye. Çok sonra açtığım için hala hani bozulmadı, bir şey olmadı. Kullanıyorum yani, bitirmeye çalışıyorum. Hatta bitirmek istemiyorum çünkü çok memnunum ben de. Bayağı böyle kirpikleri arşa çıkartıyor. Ne diyorsunuz? Ben makyajı çok beğendim. Yani ruj. Ruj inanılmaz bu arada. Yenilenen serisi daha parlak duruyor. Normalde benimki bu kadar parlak durmuyordu eski serisi. Bunları da büyüdü biliyorsunuz. Çok beğendim ya. Aşırı güzel duruyor gerçekten. Böyle bir içimi dökeyim dedim size. Çok da iyi oldu. Çok da iyi hissettim. Ve böyle makyaj yapmayı da çok özlemişim. Tam bir kış makyajı oldu bence. Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Şöyle bir yaklaşayım size de son kez. Taştı yine maskaram ama onları kuruyunca birazdan temizleyeceğim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bunları dediğim gibi söylemeye çalıştım ama anlamadığınız, bulamadığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Onları da böyle yorumlardan yazarım size. Sıradaki videomuz ne olsun? Onu da yazarsanız beni yönlendirmiş olursunuz. İyi ki varsınız. İyi ki beni izliyorsunuz. Kocaman öptüm. Kanalıma abone oldunuz diye düşünüyorum.